Bir baktım oradan Ümit Özdağ da geliyor. Ümit Özdağ ile göz göze geldik. Bana böyle yaptı. Kapıyı kapattım, yanında da çarşaflı ninja karısı var. Tövbe estağfurullah. Benle dalga geçiyor. Hiçbir zaman rakibini küçümsemiyor. Şuradan geldim, vücudu düşürdüm. Tokat attım ama tam şu beynine. Adam var ya, adam o an uzaklaşamadı afalladığı için. Spartaküs şey sahnesi, kuyuya atılma sahnesi. Adam arkasını döndü. Şu ayağı bir kaldırdım. Şöyle bir bastım. Şerefsiz. Kesin böyle kesici bıçak bir şey vardı yanında. Onu almaya yeltenemedi bile. Ve sonra böyle bir yirmi yirmi beş kişi beni alkışladı. Ben böyle yapıyorum. Arkada da arabalar bekliyor. Arabalardan özür diliyorum. Orada beni alkışlıyorlar. Ben böyleyim. Sen gelip benim arabama, Honda Civic'ime dokunacaksın ha? Kaşar orospu çocuğu. Hiç küfür etmem ama bu orospu çocukları hak ediyor. Bu işe devam edeceğim.